Gelmeyen sünnet çocuğu bisikleti alamaz. Onun için gelin buraya. Boyunca devam edecek. Sadece Sayın Vekilimin programı nedeniyle biraz daha bu kısmı acele edip.
Sıraya geç, sıraya geç. Böyle geç, arkaya gelin, arkaya gelin, arkaya gelin.
Altın bu altın. Çok iyi para ediyor değil mi? Allah hayırlı uğurlu olsun. Sizin isim neydi? Asım. Asım abi hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Üzeyir'i tebrik ediyorum. Emeği geçen herkese başta bölge müdürümüz olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Buraya bakalım mı? Başkanım buraya bakalım mı?
Nevzat abi buraya bak, Nevzat abi buraya bak. Nevzat abi.
Buraya bak. Efendim her şey güzel gidiyor. Allah razı olsun bakanımızdan, müdürlerimizden teşekkür ederim. Çok güzel memnuniyetle bizi karşıladılar. Cenab-ı Allah razı olsun. Cenab-ı Allah daim etsin inşallah.
Luna Park'a gittik. Çarpışan arabalara bindik, gezdik, eğlendik. Çok güzel, çok güzel sürprizler vardı.
Şu an ne yapıyorsun? Bak ayağımın üzerinden geçti ha.
Ey maşallah maşallah, asker olur inşallah.
Ayrı ayrı gidiyorlar.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü Şanlıurfa Bölge Müdürlüğü olarak bugün Adıyaman ilimizdeki 20 çocuğumuzun sünnet törenindeyiz. Bu sünnet törenimiz bir şenlik havasında geçti bugün Adıyaman'da. Öncelikle çocuklarımız için bir mevlüt okuttuk. Daha sonra bir Abuzer Gaffari Türbesi ziyareti. Luna Park'ta onlarla birlikte eğlendik. Şehir turu ve konvoyumuzun ardından şu anda birlikte yemek yiyeceğimiz mekandayız. Vakıflar Genel Müdürlüğü Adıyaman iline Türkiye'de öncelikli önem verdiği illerden birisi.
Ben öncelikle bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Kıymetli Vakıflar Bölge Müdürümüze de hasreten teşekkür ediyorum. Deprem öncesinde de sürekli diyalogumuz olan, Adıyaman'ımızı Adıyaman'ımızdan daha iyi takip eden, özellikle vakıflarımızın takibinde olan, vakıflarımıza emanet edilen bütün kazanımlarımızı, kültürel değerlerimizi gerçekten çok güzel şekilde idare ettiler. Depremde çok büyük gayret ve ilgisini gördük. Allah kendilerinden razı olsun. En sonda da bu kadar güzel bir etkinliği, 20 çocuğumuzu, Adıyamanlı çocuğumuzu, yarınımızın umudu olan çocuklarımızı, desteğe muhtaç çocuklarımızı takibe aldılar. Onları bugün sünnet etkinliği adı altında aslında birçok gezme, eğlendirme, hediyelerle gerçekten coşturdular ve geleceğe ilişkin de gerçekten umut oluşturdular.